Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün Car Parking çekiyoruz. Yaklaşık 3 ay önce çekmiştim. Kanala baktım. Videosu var. Yaklaşık 3 ay önce çekmiştim. Yeniden çekelim dedim. Car Parking. Yarın da bunu yükleyeceğim. Yarın da FIFA çekebilirim. Biliyorsunuz bu akşam Mutos geliyor FIFA'ya. Yaklaşık 22'de. Yani 1 saat 1,5 saat sonra. Yarın da onun videosunu çekebilirim. Kısa ama çekebilirim bunu. Bilmiyorum, bakacağım. Yorumları yazın, çekeyim mi FIFA'yı çekmeyeyim mi diye. Yani yayınlayayım mı kalsın mı? Videoyu çekeyim mi FIFA Mobile'i çekmeyeyim diye yazın. Bunu da yorumlara bekliyorum. Ayrıca kanalıma artık bir abone olursanız 161 abonede kaldık. Artık bir 170-180 olalım. Artık yani 160'a geçelim istiyorum. Hüseyin de burada bu arada. Şu anda bilgisayardayız. Şöyle hatta Sözcüm ses ver istersen.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Hüseyin'in kanalını da aşağıya koyacağım. Ona da abone olun. O da artık bir 100 abone olsun.
Anlasınlar ya.
39 abonede. Ona da abone olun. Benim kanalıma da abone olun. Zilleri açın ikimizin de. Bildirimleri açın yani. Videoyu beğenin, abone olun. Hadi başlayalım isterseniz. Oyun bu arada arada böyle küçük küçük şey yapabilir, donabilir. Ondan kusura bakmayın. Yani oyun şeyi benim telefondan değil. Biraz. Ha, yenilediler. Evet. Ben şöyle şunu şöyle çekeyim. Böyle kalsın.
Galiba Hüseyin de şu anda videoda arkadaşlar. Çünkü takipçileriyle konuşuyor. Yani aboneleriyle. Hı hı. Yani onlara gitmiyor ama bana geliyor. Şöyle çekeyim ben. Kalmaz böyle. Kalsın böyle. Böyle açayım şunu. Aslında ben gezebilirim. Bir pazara gidelim isterseniz arkadaşlar. Bu arada geçmiş olsun dilekleriniz için çok teşekkür ederim. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi başım ağrıyordu biraz. Onun için de gelemedi geçenlerde. Geçmiş olsun yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Bir tane takipçim sağ olsun seviliyorsun demiş. Onun için de teşekkür ederim. Ben sizi çok seviyorum. Hepinizi de çok seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki benim kanala abonesiniz. Sizler sayesinde ben buralara kadar geldim. İyi ki varsınız. Kamyonu Mercedes'in. Şimdi kamyon nerede işte? M4'ü buraya çekeyim ben. Hüseyin de gelmiş zaten. Dur. Şöyle buraya çekelim. Arkadaşlar şu oyunda en sevdiğim araba bu ya. Şu güzelliğe bakar mısınız? Hüseyin daha yeni giriyor arkadaşlar. Oyuna Car Parking. Yıllardır girmiyordu, daha yeni giriyor.
Tamam. İsmin ne? ID'ni söylesene. Nereden bakacağını biliyorsun herhalde değil mi? Neyi? Oyun bayağı değişti istiyorsan girmeyeli. Dur. Büyük harf küçük. Manisa Edirne. Tam yazdım, geldi mi? Ben girmişim. Presere mi? İsmin gene mi aynı? Presere. Tamam, onu değiştiremem. Sonra ben gireyim, sen ismini değiştir. Nasıl değiştireceğini biliyorsun. Oyun bu arada sen şey yapmayı bayağı değişti yani. Bayağı güncellemeler her şey geldi. İşte yine geldi bu arada. Hı hı. Şöyle bekleyelim seni. Şöyle duralım şurada. Şöyle kalsın. Kaputumuzu açalım. Kilitleyelim arabamızı. Heh. Burger. Sen geldin mi? Aa, niye ben de arkadaşa geçmiyorum? Neyse ben o zaman arabayla oynuyorum ben. Şey yapıyorum. Kilitledim he. Bakalım Hüseyin nereye gelecek? Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ben şu arabayı bir türlü satamadım. 20 milyon istedim. Kaç para istedim ama en sonunda bir tane adama 1 liraya sattım. Vallahi 1695 beygir oluyor biliyorsunuz ki. Hoş geldin. Senin daha sok. Bu bir de arkadaşlar bu araba dönmüyor. Yani çok zor dönüyor. Onun gibi değil. M4 hemen dönüyor olduğu yerde. Bu çok o kadar zor dönüyor ki. İsterseniz bir yarış yapalım arkadaşlar seninle. Ama M4 alır. M4'te de arkaya vurdum. Ben bir şunu tamir edeyim. Bunu da.
Hadi gel yarış. Bu arada hız şeyi geldi, gördün mü? Farın altında böyle bir şey var bak, gördün. O işte hız şeyi. Kaçta gidiyorsan o araba hızlı geçmiyor. Bu arada başlatmadım Hüseyin. Peki. <laughs> Çiz. Ne oldu Hüseyin? Sana araba olduğu yerde dönüyor. Değişti. He. Kaçıncı sıradaki? Bak ben sana söyleyeyim hangi araçlar geldi. Bir tane araba geldi kanka. Aklın durur o arabada. Bak bak sana bir araba söyleyeyim. Sen şimdi onu bırak hele. Bak. Premium'a gitme. Girdin premium'a. 28'e bak. Şey pardon 26. Premium'da 20 arkadaşlar, bu araba deli ve bu bende var. İşte burada. Bu değil. İşte burada. Ve şöyle daha yeni göstereyim. Merkezde vardır bu. Şaka yapmıyorum. İşte gördüğünüz gibi oyuna sana eklenen bir araba daha burada.
Baktın mı arabaya? Baktın mı arabaya? 26 numara. O araba kaç beygir oluyor biliyor musun? Söyleyeyim. Aklın durur kanka. Şu an sana dediğim araba 26 numaradaki araba 1766 beygir. 400, 1400 ya 1700 oluyor. Bu arada Bugatti getirdiler oyuna. Bugatti Chiron getirdiler desem. Ne dersin? Sen onu bırak. Chiron getirdiler. Evet. Tamam göstereyim. Ben buna gireceğim arkadaşlar. Özledim. Ha bu rengini değiştireyim. Bunu sıkıldım. Arkadaşlar biliyorsunuz şu Chiron'lara en iyi renk şey. Ha burası kaplamaymış bunun. Doğru unutmuşum. Dur. Burası şeydi bak gördünüz böyle. Bunları kaldırayım. Rengi full siyah da bu rengi mavi yapacağım. Dur. İşte. Çok tatlı gözüküyor ya. Ay. Hı. Daha iyi oldu. Jantları pek fazla vermedim gibi. Jantları bir değiştireyim. Bu da değil şu. Olabilir. Ben bu tanesini takmıştım. Bir dakika cancım geliyorum.
Şimdilik bu olsun. Sonra ileride arkadaşlar söylerseniz değiştiririm. Yorumları da yazabilirsiniz. Online game diyoruz. Bir 700 beygir canavarla. Şifre kaç dediniz o? 823. Ne alaka? Ha, doğru. Evet. Neredesin canım? City 2'ye. Tamam. Öyle bir geleceğim ki sen bile şaşıracaksın. Açıldı. Görüyorsunuz. Böyle nasıl açılıyor? Yolu nasıl? Skill'in değişti. Dur ben de değiştireceğim. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Dediğim gibi yarın FIFA Mobile istiyorsanız yorumlara yazın çekmemi. O da muhtemelen cuma günü gelecek. Çünkü benimki biliyorsunuz. Çarşamba ve cuma günleri. Yarın bu geliyor. Cuma günü de o gelir istiyorsanız. Sizleri seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.